Annemin Şarkısı, Zor Bir Karar, Kadın ve Baraj gibi birçok farklı projede yer alan oyuncu Feyyaz Duman kimdir? Feyyaz Duman, on dört Haziran bin dokuz yüz seksen iki yılında Mardin'de doğdu. Eğitimini İstanbul Teknik Üniversitesi Devlet Konservatuarı Halk Dansları bölümünde tamamladıktan sonra New York'ta oyunculuk eğitimi aldı. New York'ta beş yıl kaldıktan sonra Türkiye'ye döndü. iki bin birde Fotoğraf adlı filmde Faruk karakterini canlandıran Duman, aynı yıl Büyük Adam Küçük Aşk adlı filmde de yer aldı. iki bin on birde Si Tu Meurs, Je Te Tue filminde Azad rolüyle beyaz perdede boy gösteren oyuncu, iki bin on üçte Tatlı Biber Diyarım ile seyircinin karşısına çıktı. iki bin on dörtte Mardan ve Annemin Şarkısı, iki bin on yedide Zagros adlı projelerde yer alan isim, ilk kez İçeride dizisiyle televizyon ekranlarına geldi. Annemin Şarkısı adlı filmle elli birinci Uluslararası Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Ayrıca Feyyaz Duman Antalya Film Festivali'ne iki film ile katılan tek erkek oyuncu. iki bin on sekizde ise Zor Bir Karar filminde oynayan oyuncu, iki bin on yedi iki bin yirmi yılları arasında televizyon ekranlarına gelen ve ilgiyle takip edilen kadın dizisinde Özge Özpirinçci, Caner Cindoruk ve Bennu Yıldırımlar ile rol aldı, Arif karakterine hayat verdi. Duman, iki bin yirmide başlayan ve günümüzde de devam eden Baraj adlı dizide başrolü Biran Damla Yılmaz ve Burak Yörük ile paylaşıyor, Nazım Güney karakterine hayat veriyor. Feyyaz Duman iki bin on dokuz yılında Zozan Şimşek ile hayatını birleştirdi. İşte Feyyaz Duman'ın Instagram paylaşımları.